Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Ocak Pazar. Hepinize iyi günler. Bu hafta borsamızda en fazla alım satım yapılan en yüksek işlem hacmine sahip hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. BIST 100 endeksi haftayı %1.63 düşüşte 9910.61 puandan kapattı. Borsamızda işlem hacmi toplamda 658 milyar 493 milyon 700 bin TL oldu. BIST 100 endeksinde işlem hacmi 488 milyar 894 milyon 800 bin TL. BIST 30 endeksindeki işlem hacmi de 393 milyar 67 milyon 700 bin TL oldu arkadaşlar. En fazla bu hafta borsamızda işlem yapılan hisse senedi Türkiye İş Bankası hisseleri oldu. Türkiye İş Bankası'ndaki işlem hacmi 41 milyar 965 milyon 220 bin TL ve Türkiye İş Bankası hissesi de bu hafta %1.99 yükselişte kapattı arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissesinde bu hafta işlem hacmi 37 milyar 977 milyon 60 bin TL oldu ve Türk Hava Yolları da haftayı %1,5 düşüşte kapattı. Yani burada bir İş Bankası artta kapatmış. Diğer hisseler hep negatif arkadaşlar, düşüşte kapatmış. Ak Bankası'ndaki işlem hacmi 27 milyar 514 milyon 400 bin TL. Ak Bankası hisseleri de bu hafta %2.72 düştü. Yapı ve Kredi Bankası AŞ'de işlem hacmi 25 milyar 241 milyon 880 bin TL. Yapı Kredi Bankası hisseleri de bu hafta %4.6 düştü. Turkcell İletişim Hizmetleri'ndeki işlem hacmi 21 milyar 954 milyon 460 bin TL. Turkcell'de de haftalık bazda düşüş %2.89 oldu. Koç Holding'de işlem hacmi 21 milyar 695 milyon 660 bin TL. Koç Holding hisseleri de bu hafta %2.14 değer kaybetti arkadaşlar. Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları AŞ'de işlem hacmi 20 milyar 388 milyon 290 bin TL. Ereğli'de de bu hafta %3.8'lik bir düşüş vardı. Sasa Polyester'de işlem hacmi 20 milyar 185 milyon 540 bin TL. Sasa Polyester hisseleri de bu hafta %6.55 düştü. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de işlem hacmi 13 milyar 808 milyon 250 bin TL.
Emlak Konut Gayrimenkul hissesi bu hafta %0.21 yükseldi. Tüpraş'ta da arkadaşlar işlem hacmi 12 milyar 144 milyon 30 bin TL oldu. Tüpraş hissesi de bu hafta %4.33 değer kaybetti. Bu hafta borsamızda en fazla işlem yapılan hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.